Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi. Kış serimizin otuz altıncı videosuna hoş geldiniz. Araç üreticileri tasarlamış oldukları araçlardan daima memnun kaldı. Fakat bazı zamanlarda dışarıdan çok ufak gibi gözüken ama aslında çok büyük sorunlara yol açan meseleler, sorunlar daima karşılarına çıkmışlardır. Bunlardan bir tanesi de egzoz manifoldu. Soracak olursanız egzoz manifoldu nasıl bir sorun teşkil ediyor? Aslında kendisi bir sorun teşkil etmiyor. Görevini sağlıklı, güzel bir şekilde yerine getiriyor. Ama motorda yanmış olan yakıt egzoz manifoldundan çıktığından dolayı egzoz manifoldu istemsizce çok fazla sıcağa maruz kalmaktadır. Ateşlemenin en son noktası egzoz manifolduyla buluşmaktadır. Bu durumdan dolayı egzoz manifoldu çok fazla ısınıyor ve sorunları ardı ardına getiriyor. Peki egzoz manifoldundaki sıcaklığı düşürmenin bir yolu var mı? Hayır. Motor çalıştığı sürece o maksimum derecedeki performansı daima kendinde koruyacaktır. Maksimum performans aynı zamanda dışarıya atılan maksimum bir güçtür. Arabanın çalışmasından istop edene kadar egzoz manifoldu daima sıcağa maruz kalmaktadır. Haliyle bulunmuş olduğu konumu ve kendisini çok fazla ısıtmakta, yanında bulunan parçalara da çok fazla ısıya maruz bırakmaktadır. İşte bu durumda araba tasarlayıcıları tekrar devreye girerek bunu çözmek için birçok girişimde bulunmuşlardır. Günümüze kadar gelen ve hala yapılmış olan iki tane seçenek mevcuttur. Onları ele alacağız. Peki egzoz manifoldu çok fazla ısındığı zaman hangi parçalara zarar verir? Özellikle radyatöre ve radyatörün plastik hortumlarına zarar verir. Bu durumda da istenmedik sonuçlarla karşı karşıya kalabiliriz. Araba üreticileri kullanıcıların sorun yaşamaması için iki tane çözüm üretmişlerdir ve günümüzde hala bu iki çözüm kullanılmakta ve başarılı olabilmektedir. Birinci durum motor bölümünün genişletilmesi. Birinci durumu kısa bir şekilde özetleyecek olursak motor burada, radyatör ve bağlantısı burada. Motor bölümü uzatıldığı zaman aradaki mesafe uzuyor. Aradaki mesafenin uzamasıyla buradaki yayılan ısı daha fazla alana yayılıyor. Bu şekilde sıcaklık düşürülmüş oluyor. Fakat hala sıcaklık devam ediyor. Bu şekilde yapıldığında egzoz manifoldu üç yüz üç yüz elli derecelerde sıcaklığını korurken mesafe uzadığı zaman buradaki parçalara iki yüz iki yüz elli derece şeklinde ısısını verecektir. Fakat radyatörün alüminyum olması, su hortumlarının da plastik olması sebebiyle bu iki yüz dereceye gene dayanamamaktadır. Çünkü radyatör su hortumları en fazla yüz elli iki yüz dereceye kadar dayanabilir. Sonrasında yanmaya, delinmeye, patlamaya başlar. Araba üreticileri mesafeyi daha da uzatmaya çalışmışlardır. Fakat C segmenti araba D segmenti uzunluğuna gelmektedir. O yüzden uzatmak yerine daha farklı bir çözüm arayışına girmişlerdir. İkinci durum da burada meydana geliyor. Egzoz manifoldundaki sıcaklığı emebilmek için oraya metal levha yerleştirilmesi düşünülmüştür. Fakat ilk başlarda demir yapılmış. İlerleyen zamanlarda görmüşlerdir ki Demir oradaki sıcaklığı emdikten sonra belli bir zaman sonra aynı egzoz manifoldu gibi sıcaklığı vermekte. Sıcaklığı emme derecesi belli bir zamana kadar yayılmakta, sonrasında işe yaramamakta. Bu durumdan dolayı da farklı bir materyal arayışına girilmiş, sonrasında alüminyum levha üretilmiş ve çözüme kavuşulmuştur. Alüminyum levha sıcağı en fazla emen madde olarak arabalarımızda kullanılmaktadır. Alüminyum levha üç yüz elli dört yüz derecelik sıcaklığı güzel bir şekilde emip kendi kalkanında muhafaza etmekte ve kavisli yüzey sayesinde içeriden çıkan o sıcaklığı kenarlardan atmakta, ön tarafa en az minimize şeklinde sıcaklığı vermektedir. Alüminyum levhaya temas etmeye çalıştığınız zaman sıcaklığı ciddi anlamda hissedeceksiniz. Fakat oradaki bulunan sıcaklığı plastik boruya ve radyatöre vermemektedir. İşte alüminyum kalkanın da en güzel özelliği ve en iyi çözümü budur. Genel olarak iki veya üç tane ismi bulunmakta. Bunlardan iki tanesini telaffuz edeceğim. Egzoz manifold kapağı, egzoz manifold ısı emme kalkanı şeklinde iki adet ismi bulunmakta. Farklı isimleri de bulunabilir, söylenilebilir ama genel ortamlarda ve parçacılara gittiğiniz zaman bu şekilde ismini söylerseniz daha rahat bulabilirsiniz. Bu parçayı sökmenin bize yararı var mıdır? Kesinlikle yararı yoktur, zararı vardır. Başta anlatmış olduğum meseleyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Egzoz manifold kapağını çıkarıp da kullanmayı tercih ederseniz arabanız kısa sürede yanabilir. Bu durumdan dolayı da çok fazla üzüntüye girebilirsiniz. Peki egzoz manifold kapağını boyayabilir miyiz? Evet, boyayabiliriz. Isıya dayanıklı bir boya ile boyayabilir ve güzel bir şekilde yerine takabiliriz. Bizler bu videoyu çektikten sonra bir sonraki videoda bu işlemi anlatacağız, göstereceğiz. Bu parçayla yapılacak olan ekstra bir şey var mıdır diye soracak olursanız bu parçayı boyamak haricinde ya da yenisini almak haricinde başka hiçbir şey yapamazsınız. Kaputu kaldırdığımızda motor bizleri karşılıyor. Motorun yanına doğru yaklaştığımızda aşağı doğru bakıyoruz. Aşağı doğru baktığımızda genelde burada ısı emme kalkanını görürüz. Isı emme kalkanını kaldırdığımızda ise buradaki egzoz manifoldunu görürüz. Egzoz manifoldu ise motorun çalışma prensibine göre tasarlanmış olup iki vuruş iki kalkış. O giriş ve çıkışların her biri birbirine bağlantılı olarak tasarlanmıştır. Sol ve sağ taraftaki pistonlar birbirine bağlı olduğundan çıkışları da aynı şekilde tasarlanmış. Ortadaki sol, ortadaki sağ pistonlar da birbirine bağlı olduğundan çıkışları aynı şekilde tasarlanmış ve yapılmıştır. Egzoz manifoldunun motorla buluşma noktasına baktığınızda tamamen kızarmış, tamamen simsiyah bir görünüm aldığını görüyorsunuz.
Bu çok fazla ısıya maruz kaldığında oluşabilecek olan bir durumdur. Şu an motorumuz soğuk olduğundan rahat bir şekilde elleyebiliyoruz. Fakat çalıştırdıktan iki dakika ya da üç dakika gibi kısa bir zaman sonra buraya ellememiz imkansız hale gelecektir. Arabamız ile uzun yolculuk yapmış olsak dahi buraya elleyebilme imkanımız vardır. Buranın belli bir sıcaklığı olup daha üstüne çıkamamaktadır. Bundan dolayı da ki burayla rahat bir şekilde temas edebiliriz. Fakat uzun bir yolculuk yaptıktan sonra buraya temas etmeyi bırakın, yanına dahi yaklaşmanız mümkün değildir. Çok tehlikeli olabilir. Egzoz manifoldu üzerindeki bulunan civataların geneli on üçlüktür. on üçlük anahtarımızı taktığımız zaman rahat bir şekilde yuvasına girmektedir. Fakat çevirebilir miyiz? Çevirmemiz söz konusu bile değildir. Peki neden? Şu an soğuk olan motordaki bu civataların hepsi artık kilitlenmiş durumda. Bu durumu nasıl çözebiliriz? Motorun ısınması lazım. Isındıktan sonra hafif soğuma şeklindeyken buralardaki bölümlere pas sökücü, kilit açıcı, spreyler sıkarak civataları çevirdiğimiz zaman güzel bir şekilde çıkacaktır. Ama ben soğukken bu şekildeyken çıkarmayı istiyorum derseniz de zorladığınız zaman ya anahtarınıza zarar vereceksiniz ya da buradaki civatalar kırılacak, hatta yuvadan dahi kırılabilir. Bu durumda istenmedik sonuçlar ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Şu an motorumuz soğuk, rahat bir şekilde elleyebiliyorum. Şimdi arabayı çalıştıracağım. Egzoz manifold kapağı arabanın üzerinde yok. Arabamız çalışalı yaklaşık beş dakika gibi bir süre oldu. Arabaya dokunmak istiyorum. Motor kısmına dokunabiliyorum. Hafif bir sıcaklık var. Bunu hissedebiliyorum. Ama iş buraya geldiği zaman değişiyor. Bir saniye dahi burada tutamıyorum. O kadar sıcak. Bunu anlayabilmemiz açısından bir deney yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi elimde bir sprey var. Motor kısmına doğru sıkıyorum. Buharlaşma meydana gelmedi. Köpüklü su görmüş olduğunuz gibi yerinde sayıyor. Aynı şeyi egzoz manifoldu için yaptığımızda işler değişiyor. Saniyesinde bütün su kuruyor. Buhar olup gidiyor. Fark ediyorsunuz değil mi? Buralarda görmüş olduğunuz gibi suları görüyorsunuz. Fakat egzoz manifoldu üzerinde bir damla dahi su yok. Aşağı kısımlara baktığınız zaman gene suları görebiliyorsunuz. Ama egzoz manifoldunda bir damla su dahi göremiyorsunuz. Egzoz manifoldunun ne kadar sıcak olduğunu bir kez daha görmüş oldunuz. Arabamızı şu an stop ettik. Motorun soğumasını bekliyoruz. Egzoz manifoldunu incelerken aynı zamanda motor su tapalarını da görüyoruz. Ön ve arkada toplamda sekiz adet bulunan tapalar. bir, iki, üç, ve dördüncü tapa. Aynı şekilde arkada da bu durumları görebiliriz. Egzoz manifoldunun aşağısına doğru baktığımızda bir adet sensör görüyoruz. Tam olarak egzoz manifolduna bağlı bir sensör. Görmüş olduğunuz bu sensör oksijen sensörü olarak geçmekte. Aynı zamanda lambda motor sensörü olarak da adları bulunmaktadır. Buradaki konumu birdir. Konum iki olan daha aşağı ve ileride olandır. Oksijen sensörünü sökebilmeniz için de ayrı bir aparat gerekmektedir. Oksijen sensörünü sökmek de aynı egzoz manifoldunu sökmek gibidir. Motorun ısınması beklenir. Soğuma işlemindeyken anahtar yardımıyla sökülebilir. Şu an egzoz manifoldunun bağlantı noktalarını görüyorsunuz. Egzoz manifoldu yukarıdan dört kanal ile ayrılmakta. Aşağı doğru giderken iki iki bölünmekte. iki ikiye bölündükten sonra bu kısımda teke düşmektedir. Buradan da spirale bağlanmaktadır. Spiralden sonrası farklı bir konu olduğu için daha fazla ileriye gitmiyorum. Bu görmüş olduğunuz bizim boyadığımız, tasarladığımız egzoz manifold kapağı, ısı emme kalkanı. Bunu uygun bir şekilde yerine takacağız. Yerine taktıktan sonra göreceksiniz ki buradaki çirkin görüntü kaybolacak. Buradan yayılan ısı da bu kenarlara doğru, aşağı doğru verilecektir. Bir sonraki videoda bunun nasıl söküldüğü, nasıl tamir edildiği, nasıl boyandığı, nasıl geri takıldığı, takıldıktan sonra yolculuk yapıldıktan sonraki hali, rengi attı mı, rengi değiştirdi mi, arabada yangın çıkardı mı, duman çıkardı mı, buhar çıkardı mı gibi sorularınızın cevabını bir sonraki videoda göreceksiniz. Videomuzu bitirmeye doğru geçelim. Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakınız.